Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ek zam için Çalışma Bakanı ile görüşme yapıldı. Memur sendikaları aktif bir şekilde çalışmaya devam ederken işçi sendikaları maalesef bakanlarla hiç görüşme bile yapmadı arkadaşlar. İşçi sendikaları daha aktif olmalı diye düşünüyoruz. Kamu Sen Genel Başkanı yani memurların sendikası ve Türk Eğitim Sen Genel Başkanı öğretmenlerin sendikası ikisi memura, işçi, emekli ek zam için Çalışma Bakanı'yla ekranda gördüğünüz görüşmeyi gerçekleştirdi. Bakanın biraz kafası görünmüyor ama arkadaşlar görüşme bu fotoğrafla belgelenmiş oldu. Detaylara birlikte bakalım. Kamu Sen ve Türkiye Eğitim Sen Genel Başkanları memura, işçi, emekli ek zam verilmesi için Çalışma Bakanı ile görüşme yaptı arkadaşlar. Umarız bir faydası olur. Sendikanın açıklamasını şimdi sizlere sunuyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'i ziyaret ettik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin'i Genel Sekreterimiz ve Türkiye Eğitim Sen Genel Başkanımız Talip Geylan ile birlikte ziyaret ederek çalışma hayatı gündemindeki konular hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Ziyaretimizde memurlara verilen enflasyon farkı dahil %30'luk zammın yeterli olmadığını ve işçilere, memur ve emeklilerimizin zararını karşılamak, alım gücünü arttırmak için seyyanen ek zamma ihtiyaç duyulduğunu ifade ettik. Bu konudaki talebimizi yineledik. 3600 ek göstergeye ilişkin olarak yaşanan aksaklığın bir an önce çözülmesi ve birinci dereceye gelmiş bütün kamu personellerinin ek gösterge rakamının 3600 olarak belirlenmesi gerektiğini ifade ettik. Sayın Bakan da bu konudaki talebimizin yerinde olduğunu belirterek çözüme kavuşturulması yönünde görüşünü bizlerle paylaştı. Sayın Bakan'la yaptığımız görüşmede sözleşmeli personelin kadroya geçilmesine ilişkin çalışmalarda gelinen durumu ele aldık. Yardımcı hizmetler sınıfı personelin sorunlarına çözüm için müjde beklediğini hatırlattık. Sayın Bakan'a konulara olan duyarlılığını ve sorunlara çözümüne yönelik gayret ve irade için kendisine teşekkür ediyoruz diye paylaşım yaptı sendika arkadaşlar. AK Parti'ye ve ortağı MHP'ye seslenelim. Yine her videoda olduğu gibi emekli, işçi, memur, öğretmen ek zam bekliyor. AK Parti'ye duyurulur.